Zeynep,
Gayet güzel lime lime kopuyor.
seninki düştü mü?
Yani salladım ama düşmedi.
Bir ısırsaydın geliyor mu bir bak.
Isırdım, ısırınca geliyor.
Sıcakken düşüyor ama şimdi soğudu. Etin kendi bir donma süresi var yani. Şimdi kalkıp yarım saat bir saat önce pişmiş eti düşmesini bekleyemezsiniz.
Dilara sen düşürdün mü?
Bir de dışı ama şu an büyüyeyim.
Böyle bile düşmüyor benim. İtince bile düşmüyor çatalla.
Evet.
Ama pişmesine nasıl? Gayet güzel, ağızda dağılan bir et.
Bence dağılmadı.
Vallahi benimki bak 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 benimkine bak. Bana özel mi geldi bu galiba?
Yani siz bence ayırmak istemediğiniz için ayırmıyorsunuz.
Şöyle göstereyim. Ben çatal batık bile ben...
Hiç alakası yok bak.
O zaman sen yardımcı ol Dilara'ya. Kalk, ayırabiliyorsan sen ayır o zaman.
Hiç tel tel ayrılmıyor yani. Bak elimle ayırıyorum özellikle.
Dur bir Nilgün bu taraftan gel. Nilgün Hanım bir yardımcı olsun arkadaşına.
Şimdi bunu bu şekilde yapamıyor musunuz? Bak.
Yok o düşmüş mü oluyor? Hani çekince böyle bıçakla da kesebilirim onu.
Kesebilirsiniz. Bu budur yani. Başka nasıl olacak?
Yok normalde düşmesi gerekiyor.
Ha, ben bunu düdüklüden çıkardığım zaman
Hayır az önce çekiyorum da gelmedi dedin ya.
Hani şöyle söyleyeyim, koparıp alıyor.
ben bunu
Hani çatalla böyle
Hayır, ben bunu düdüklüden çıkardığım zaman ekranlarda da göreceksiniz.
Şey
Ayrıldı mı kemiğinden şu anda?
yani şöyle göstereyim hani
Yani şimdi
Yani iyi pişmiş mi Dilara?
ite ite.
ben bunu düdüklüden çıkardığım zaman
Ben iyi piştiğini düşünmüyorum şu an.
Dur çok özür dilerim. Dilara iyi piştiğini düşünmüyorum dedi.
Yok.
Nilgün?
ya ben bunu düdüklüden çıkardığım zaman cam kaseye koyduğumda hatta kopuyor diye alttan destek de koydum. Bu et beklemiş bir et. Yani soğumuş bir et. İlle ki bir yapışma, donma oluşuyor.
Ne kadar beklerse beklesin incik don bu şekilde olmaz.
bir de ısıtsaydınız, yani diyorsunuz ya et donduğu için düşmüyor. Sıcak sıcak getirseydiniz.
Fırındaydı. Yani soğuk bir et değil ki zaten.
Zaten dışı kurumuş fırında beklettiğiniz için.
Hayır. Evet. Ve bak mesela şöyle ayrılmıyor yani. Hani diyorsun ki düşüyor, düşmüyor yani. Böyle zorlanıyorum ayırırken. Bir daha bak tadına bakıyorum. Biraz daha pişmesi gerekiyormuş bence.
Ya gerçekten şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Peki çiğnerken ağzınızda büyüyor mu?
Söyle.
Dün yaptığınız karnıyarığa karşılık da böyle bir tabak ben sizin önünüze getiriyorsam,
Bir şey söyleyeceğim. Niye dün ben karnıyarık yaptım diye bugün eleştiremem mi senin yemeğini?
hayır eleştirebilirsiniz ama altı dolu eleştiri yapın lütfen.
Allah Allah.
Yani yapılan emeğe saygı duymak gerekiyor.
Sürekli böyle insanları başka yerden vurmayın.
Ben bugün 2 saat içinde size bu tabağı hazırlayıp getiriyorsam bu benim becerimi gösterir.
Saygı duyuyorum. Peki bir şey söyleyebilir miyim? Biraz önceki içli köftene bir şey söyledim mi? Hayır ama şu an benim damak zevkime uymuyor.
Ama şimdi bu eti sen pişmemiş diyemezsin.
Pişmemiş.
Hayır pişmemiş diyemezsin. Ben bunu kabullenemem.
Pişmemiş.
Bu et 1,5 saat pişti.
Sen et ya da etme pişmemiş. Bu et bana göre pişmemiş.
Saygı duyuyorum.
Benim dişlerimin arasında doldu, pişmemiş.
Ben zor çiğnedim hatta.
Peki.
Abartmayın.
Afiyet olsun herkese. İyice bir etin, pilavın, pürenin tadına bakın. Tek tek alacağım yorumları. Evet Zeynep Hanım, tabakla bakışmanız bittiyse sizden başlayalım.
Hah. Tamam.
Bütün yorumlarınızı yapın Nilgün Hanım'a, buyurun.
Şimdi Nilgün Hanım, öncelikle ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kuzu inciğin bayağı kokusu geliyordu. Ben bunu röportajda da belirttim. Dedim ki yani kokusunun gelmemesi gerekiyor, onu bastırması gerekiyor. Siz buradan tabağa uzattığınızda bile buram buram kuzu kokusu geliyordu. Ya bu beni çok rahatsız etti. Ben yani istemezdim kokunun gelmesi. Bir de dediğim gibi eti fırında galiba çok bekletmişsiniz ama dışı kurumuş.
Yok hayır, 5 dakika. 5 dakika bekledi fırında.
Ama dışı gerçekten kuru.
Son dakika kala attım ben bunları fırına.
Hayır, gerçekten dışı bana çok kuru geldi, sert geldi. Onun dışında püreniz hakkında, püreniz yani dünkü püreye göre güzel ama içine bunun da şeyler var. Yediğin zaman böyle küçük küçük şeyler, pütürler geliyor. Bir de siz de muskat kullandınız mı içinde?
Yok hayır.
Ya dün de kullanılmamıştı. Yani pürenin aslı muskatlı olandır. Yani muskat kullanmanızı beklerdim. Dün Esra Hanım'ın püresinde de muskat tadı gelmiyordu. Sizinkinde de gelmiyordu. Siz karabiber de kullanmamışsınız tatlandırmak için.
Çok az kattım.
Ama hiç yani yok, varla yok arasında hiç yok.
Peki kuzu etinin kokusunu almak için söylemek istediğim bir püf nokta bir şey var mı? Ne yapmalıydı kuzunun kokusunu almak için?
Yani tane karabiber, defne yaprağı, bulabiliyorsa kereviz sapı, bunları koydun.
Kereviz sapı.
Evet, kereviz sapı
Oo.
Kereviz şimdi yoktur.
evet, bayağı bir kokuyu alıyor. Yani şu an evet.
Peki Zeynep Hanım'dan güzel püf noktalar aldık. Peki pilav için ne diyorsun?
Pilava geleyim. Pilavı ben şeyde de söylemiştim, röportajda da yağını çok fazla kullandığınız için zerdeçal bayağı bir yağını bırakmış.
Zerdeçal.
Tabağımda aşırı yağ var.
Ama şimdi bu yağının fazla olduğundan değil, bu zerdeçalı azıcık bir yağda da pişirseniz tabağa rengini bırakır.
Ama bayağı bir kusmuş. Yani aşırı derecede kusmuş.
Yani bu pilava yağlı diyemezsiniz ki.
Ama çok yağlı, yağsız olsa böyle olmaz. Ama pilavınız tane tane olmuş.
Hayır. Yağ mı çok, zerdeçalı mı çok koymuş?
Zerdeçalı da fazla koymuş. Çünkü yani daha böyle sarımsı, altın sarısı gibi oluyor ya, öyle olması gerekiyordu.
Ya siz zerdeçallı pilava gerçekten internetten baktınız mı? Rengi nasıl oluyor?
Yani biraz daha az sarı gibi oluyor. Yani bu çok sarı olmuş. Fosfor yeşili gibi olmuş.
Fosfor yeşili mi?
Evet, yani uzaktan şu altta tabağın altı resmen fosforlu yeşil gibi duruyor.
Ya gerçekten.
Işıkları kapatsan parlayacak tabak.
Evet.
Peki pilavın pişmesi nasıl olmuş?
Yok, pilavın pişmesi, taneliği falan güzel olmuş.
Tanesi pişmiş. Peki afiyet olsun. Evet Esra Hanım. Bu yorumu şimdi gerçek Esra mı yapacak, bizim bildiğimiz Esra mı yapacak?
Ya gerçek Esra derken ondan bahsettim. Doğru yorumlar yapacağım. Adaletli olacağım yine ama acım...
Şimdiye kadar yanlış yorumlar mı yapmıştınız?
Ha. Hayır şöyle biraz daha kendimi tutuyordum. Hani cevap, yorum yapmamak için.
Yani polyanalığınız vardı, o mu gitti artık?
Aslında öyle demeyelim de ben hani biraz daha kırıcı olmamak için hani daha biraz alttan alıyordum ama dün kendi günümde gördüm ki demek ki insanlar karşı tarafa öyle davranmıyormuş.
Peki Elif Hanım'ın gününde size dediler ki bugün çok böyle pozitifsiniz, iyimsersiniz. O sebepten miydi o iyimserliğiniz? Yani bugün Elif abla yine yarışsaydı yine 4 puan verir miydiniz?
Ben yemeklerine verdim. Elif ablanın kişiliğine vermedim o puanı.
Ha okey.
Evet, ben Elif ablanın yemeklerine verdim.
Peki. Nasıl buldunuz yemekleri?
Teşekkür ederim.
Yani aslında kuvvetli bir yemek, ana yemek. Ben söylemiştim. Zor pişen. Evet, gerçekten de biraz zor pişmiş, pişmemiş.
Ve katılıyorum Zeynep Hanım'a. Kokusu biraz rahatsız ediyor. Karabiber diyecektim ben de. Karabiber, tane karabiber, tane karabiber kokusunu alıyor.
Koydum karabiber içine. Karabiber
Ama siz ısrar ediyorsunuz. Yani bana göre bu pişmemiş. Benim damak zevkime hitap etmedi. Çıtır çıtır bir et var önümde yani benim şu anda.
çıtır çıtır.
Evet.
Bir et nasıl çıtır oluyor bana anlatır mısınız?
İşte böyle çıtır çıtır oluyor. Bak böyle basıyorsun, batırıyorsun, çıt böyle batıyor yani çatala.
Yani siz gerçekten yorum yapıyorsunuz ama yaptığın yorumun ne açıklamaya gittiğini gerçekten bilincinde değilsiniz.
Allah Allah.
Gerçekten değilsiniz.
O zaman iyi dinleyin, ben anlatayım.
Bir ete çıtır diyorsanız, ha sen bu pilava bir gün çıtır dersen ben anlarım.
Evet çıtır yani şunu.
Kıtır kıtır olmuştur derim.
Evet bunun üstünde kıtır kıtır beklemiş.
Çok yanmıştır ya da pişmemiştir. Ete çıtır nasıl oluyor ben anlamadım. Bu cips mi?
Böyle oluyor. Böyle oluyor. Üstü çıtır çıtır olmuş işte. Sert.
Pişmemiş deyin ya da lastiksi olmuş deyin ya da ağzımda büyüyor deyin ama bu ete siz çıtır diyemez.
Pişmemiş dedim zaten. Evet. Niye?
Siz bu ete çıtır diyemezsiniz.
Kelimenin mi önemi var? Çıtır. Evet benim için çıtır.
Peki et sert mi, lastik gibi mi?
Sert evet. Üstü de kurumuş ayrıca. Pürede de karabiber tadı almıyorum. Karabiber koymamışsınız. Değişik bir tat alıyorum. Bilmiyorum neden kaynaklanıyor.
Kaşar peyniri, hayır kaşar peyniri var, tereyağı var.
Kaşarınızdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Kıvamı güzel olmuş pürenizin. Pilavla ilgili de şunu söyleyebilirim. Evet, ben ilk defa yiyorum bu arada zerdeçallı pilav. Araştırdığım kadarıyla söyleyeceğim, bunu konuşacağım. Evet, gördüğüm benim daha az sarıydı. Pilavınıza hani zerdeçalı çıkartıyorum, pilava yorum yapacağım. Yağsı biraz fazla ama lezzeti güzel. Yani yağlı biraz daha az kullansaydınız yağını böyle altına sarı sarı bırakmaz diye düşünüyorum.
Ya bunun sarısı ister istemez bırakacaktır altına.
Pişme süresi iyi olmuş. Tane tane ayrılıyor.
Peki etin çiğliğini kabul ediyor musun Nilgün?
Ben kabul etmiyorum. Düdüklüden çıkardığımda siz de gördünüz.
Ya da benim etim en üstte kaldı belki ama çiğ yani benim.
Hatta daha fazla pişirirsem kemikten ayrılıp ben bunu kemikli tabağa koyamayacağımı düşündüm.
Ha. Bakın çiğ demiyorum zaten. Çiğ demiyorum ama az pişmiş.
Nilgün Hanım keşke hiç düdüklüden
Evet.
Yok, çok özür dilerim ama az önce pişmemiş dediniz ya.
Evet pişmemiş yani.
Pişmemiş et çiğ demek değil midir zaten?
Hayır çiğ, tamamen çiğ anlamında söylemedim Kadir Bey. Yani evet daha istiyordu.
Ha, biraz daha pişmesi gerekiyordu.
Nilgün, keşke sen bu eti hep düdüklüde bıraksaydın. Yumuş yumuş olurdu. Uğraştım ama koparamadım.
Nilgün Hanım sürekli inkar ediyorsunuz ama olmamış yemeğiniz pişmemiş.
Pişmemiş bu et.
Peki.
Daha pişmiş beklerdim. İlk defa kuzu incik yemiyorum. İlk defa da görmüyorum. Böyle sallayınca düşüyor. İstediği kadar beklesin. Bu et ayrılırdı eğer gerçekten tam anlamıyla pişseydi.
Peki, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet Elif Hanım, siz nasıl buldunuz eti, pilavı, püreyi?
Vallahi ben de pilavı biraz bir tık daha pişmesini isterdim. Biraz diri. Benim etim de pişmemiş. Ben de alıp kurtaramadım. Püresi biraz bana hafif tuzlu geldi. Güzel. Karabiberi yok. Kendi tabağına domates, biber koymuş. Benimkinde yok.
<laughs>
<laughs> Aslında
Evet bakayım. Domatesle maydanoz var sende.
Aa evet.
Bu şey görsel tabak mı?
bunu görsel tabak.
Ha, öyle mi?
Yemeklerin önden görüntüsünü alıyorlar ya, süs tabağı kendine almış.
Ha tamam. Ha, tamam olur.
Beğendin mi sen Elif abla?
Vallahi eti yiyemedim. Eti düdüklüye koyun, başını bekleme yok, bir şey yok.
Kolay diyorsun.
Tabii basit. Et düdüklüde kendi halinde pişiyor.
Önceden onu yağda şey yaptım.
Tamam gülüm, onu harmanlayacaksın, soslayacaksın tabii de. Onun 5 dakika hemen dökeceksin sosunu ne katıyorsan.
İşte karnıyarık kolay dediler ya, ben sonra yorum yapınca kötü oluyorum.
Tabii, tabii. Onu biraz 5 dakika 10 dakika bekle diyorsun.
Karnıyarık.
At.
Karnıyarık mı daha zor, kuzu incik mi daha zor?
Karnıyarık zor.
Hayır teyzeciğim yani.
Nilgün?
Hayır bu kuzuncuk.
Karnıyarık daha çok emek istiyor. Bunu niye kabul etmiyorsunuz anlamıyorum yani.
Yok, Elif Hanım şöyle demek istiyor.
Ama kuzu inciği de güzel pişirmek gerekiyor.
Karnıyarığın aşaması var. Eti sadece bekleme süresi fazla olduğu için
Bunu tabii
Tamam.
Elif Hanım ondan
düdüklüye
Tamam, onu
karnıyarık için.
koyuyorsun bunu, başını beklemiyorsun, kızartmıyorsun, bir
söylüyorum ben de.
Zeynep şu an bak yorumuna karşı
şey etmiyor.
Hayır hayır diyorum
çıkıyor.
Çıksın.
yani. Ama şöyle bir şey var.
Ama
Dur bir saniye, ne Zeynep konuşsun?
Bir saniye ben evet konuşayım. Bunu önce mühürlemek gerekiyor. Bu da bir aşamadır. Ondan sonra mühürledikten sonra onun kokusunu almak için güzelce şeylerle harmanlayıp pişirip.
Ama almamış ki.
Ya ben Nilgün Hanım için söylemiyorum.
Tam şu an bunu konuşuyoruz ama.
sen
Ama bunun şeyi daha zor. Karnıyarığı kavur şeyini, kıymasını at fırına bitsin.
gülüm
Bu kadar.
Patlıcanları öyle çiğ çiğ mi dolduruyorsun?
Ya patlıcanları da kızartın 2 dakika yani çok değil
tuzda beklet, onu kızart.
2 dakika.
ki.
2 dakika.
Ama bu daha meşakkatli.
Elif ablacığım peki karnıyarın bu kadar meşakkatli güzel bir yemek olduğunu düşünüyorsanız neden kendisine 3 puan verdiniz?
Canım düşündüğüm için değil. Yani karnıyarık
Yani bugün dün 3 verip de bugün
Karnıyarığı savunma mı diyorsun?
Esra Hanım'ın tabağını savunursanız ben o zaman neden 3 diye verdiniz diye sorgularım.
Benim tabağımı savunuyor. Bana zaten beğenmemiş olabilir. Niye, ne alaka yani?
ben tabağını sorgulamıyorum.
Evet.
Bunu da senin de bu düdüklü de şimdi bunu möhürledin neyse şeyini yaptın, düdüklüye koyuyorsun pişiyor.
Evet.
Bunun başını beklemiyorsun.
Peki sizin Ankara tavanın ne gibi bir aşaması var?
Bir
Onu da ete şeye koyup da tencereye koyup pişirip de bildiğimiz herhangi bir şehriye ile onu birleştirmeniz çok mu meşakkatli?
O et kaç dakikada kavruldu?
Bak Elif ablacığım bunun da pişme süresi bayağı uzun yani.
Bu et de 1,5 saattir pişiyor.
Tamam, bunun başını beklemiyorsun ki sen.
Ama Ankara tavanın da etinin başını
Sen etin başını bekliyor musun?
Tabii bekliyorum.
beklemiyorsunuz.
Karıştırmasam dibine yanıyor onun.
Kavurma yapıyor.
Hemen onu gidip gelip karıştırıyorum. Baharatlarını koyuyorum, soğanını doğradım, sarımsağını doğradım, domatesini doğradım. Yani aklıma gelen yeşil biberini doğradım, salçasını kattım.
Doğrama bak. Siz onun içine doğramışsınız. Ben de ayrıyeten mantar.
Nilgün şu anda Elif abla karnıyarığı da Ankara tavayı da kuzu incikten daha meşakkatli, daha uğraşlı buluyor.
Hayır ben de bak siz onu birleştirmişsiniz diye gözünüze büyüyor. Ben de sonuçta bu püreye ayrı verdim.
Tam ben de yanına ayrıca püre yaptım.
Bu nedir adı? Sebzeleri ayrı jülyen doğrayıp yaptım. Mantarı ayrı pişirdim, buna kattım. Ve bunlar da bir aşamadır.
Elif Hanım'a katılıyorum. Karnıyarık bu yemekten daha zor.
Ne oldu Nilgün Hanım? Günlerdir sessiz sakin duruyordunuz. Demek ki insan sinirlenebiliyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.